Aslanlarım benim. Koçlarım benim. Şunun yakışığına. Yanaklarını yerim senin benim. <laughs> Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. İnşallah bizlere haklarını helal ederler. Duyduk, üzüldük. Şuna baksanıza. Vallahi sanki biliyor gibi ya. Keyiflendireceğim diye uğraşıyor sabahtan beri. Vallahi billahi. Geç, akşam üzücü haber aldık. Allah'tan rahmet dilerim bütün şehitlerimize. İnşallah bizlere de haklarını helal ederler. Onların sayesinde yaşıyoruz bu memlekette. Onların sayesinde bu işi yapabiliyoruz. Rahat rahat uyanabiliyoruz. Rahat rahat uyuyabiliyoruz. Bütün askerlerimize, polislerimize Allah kolaylık versin. Hepsine. Arkadaşlar bugün ne zamandır bungalov eve gidemiyorum. Oraya gideceğim. Ee, perdeci gelecek. Konya'dan bizim bu aşağı mahallelerden biri abi. Öyle denk geldi tesadüf. Şşt. Şşt. Horoz fazla olunca böyle oluyor. Çavuş hepsini alt eder. Aslanım benim, yürüyüşe baksanıza ya. Arkadaşlar sağ olsun Hasan dedi ben yapıvereyim dedi. Ee, hiç yani e, ne diyeyim size, kar almadan. Vallahi bakacak, geleceğiz, renklerini seçeceğiz, yapabilirsek yapacağız, yapamazsak kalacak. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Tekrardan.
Sağ olasın.
Buyurun geçin bana. Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyiz Allah'a şükür, seni sormalı.
Biz de hoş geldin dayı.
Bulduk, sağ olasın yeğenim.
Hoş geldin. Emrullah, hayır mı?
Amin abi.
Toparlanın gibi ya. Ne?
Yok ya. Uykudan yeni kalktım.
Kar, karda kızak kaydık biz ileride.
He, buyurun. Hayır mı? Araba mı kaydı yoksa?
Yok be. Hasan akşam çok yağmur yağdı.
Gezerek geldik ya.
Kar kaldı.
He ya, çok yani maşallah iyi şakırdattı.
İçeri giriyor muyuz Hasan'ım?
Sen
Yok ya, dışarıda bekleriz ya. <laughs>
Bekleyelim dışarıda.
abi.
Soba içeride yansın, biz dışarıda oturalım.
Oo, soba da yanmış valla.
<laughs> Ne?
Soba da güzel.
Sobayı yaktım ya.
Doğal ortam.
Buyurun bana.
Ey maşallah, ey maşallah.
Allah şu kokuyu özlemişiz ya vallahi.
Az duman atıyor ama rüzgardan.
Güzeldi.
Baca yanında oldu ona. Şimdi atmaya başlamış.
Ekmeği. O bizim
Pek almıyor ya. Şey ön taraf, şu tarafta zaten ağaçlar oluyor. Perdeler abi getirmiş. Bakacağız şimdi. Önce söyle abi, sen nasıl yapalım?
Benim piro şeyimde şey geçiyor. Kırvazi.
L mi?
Evet, şöyle toplanan.
He.
Şuraya da şey biriz.
Ben bir İzmir'de anlamıyorum da.
Şey kelebek.
Şuralarda rustik mi olacak? Ağaçlar. Ağaç.
Evet, rustik yapacağız.
Ahşap.
Evet, ahşaptan. Şuraya da demirli biriz. Ben sana gösteririm onu.
Tamam.
Kurdeleli bu şekilde varacağız.
He.
Ve o dediğimde şu şekilde kırmızı olacak.
Komple de açılıyor mu?
Açılıyor. Onu yok, sıkıntı yok.
Açılırsa sıkıntı yok ya.
Yalnız kapıya kapıda da seyyar olacak değil mi? Tek kapıya göre.
Yani şey abi, kapıda şuraya biriz.
Ha. Açıp kaparken.
Yani hiç kapı iş yapmayacak.
Tamam.
Şöyle açıp kapansın kapıyla beraber.
He, kapıda gidip gelecek.
Aynen öyle, doğrudur.
Neyse bakalım, sen yine örnekleri gösterirsin ya, benim kafa pek...
Hı hı. Şey modeller var.
Aynen.
Modelleri gösteririz. Bu şekilde şey yaparız yani, güzel bir proje.
Üstleri de yapacak mısınız?
Ölçü üç metre mi? Şu tarafa gerek yok. Şu tarafa gerek var.
Hı hı.
Ora yatak odası olacak ya. Sıfır mı olacak?
Şurası üç yirmi geliyor.
Allah. Perde bile özellikli ya. <laughs>
elli sekiz santim.
Dur ben tutayım abi.
Şuradan şey yapalım. bir seksen. elli sekiz santim bir seksen. Bak bir de şuraya tutalım.
Kayıt
Bir de orayı ölçelim bakalım.
Abi nereden aldı? Şuradan.
Ha, oradan alalım.
Sıfırdan. üç yirmi geldi mi abi?
Eşit olsun da şey yapalım. Tam şuraya üç yirmi. Veyahut da
Orada dolap var. Ondan mı sıkıntı oluyor?
hı hı.
Dolabın
Tam eşit bir şekilde kahverengi şu açık olur. Hep
Evet.
ahşapa uyar o.
içeriye de şey yapmaz.
Ahşap oyması için biraz sarımsı olması lazım.
Şu
O da çok.
Karar vermek de zor ya.
o da çok.
Ne?
İşte şöyle e, bu işleri çözecek
Vallahi.
Kadınları şimdi daha iyi anlıyoruz.
olan bayanlar tabii tabii bunlar bayan.
<laughs>
Şu şu olabilir.
O da
Koyu.
Şu nasıl?
o
Bu hiç olmaz.
hiç mi olmaz? O halıya göre değil mi?
Vallahi.
Evet.
Biz halıya göre diyoruz Hasan abi. İstersen o da biraz koyu kalır. Şu biraz daha şey kalır, sarı kalır.
Şimdi e, şey pileye gireceği için karanlıkta olabilir. Hani pileli olacak ya.
Evet.
Şöyle kapattığın zaman karanlıkta gösterir yani.
Kendine mi?
Evet.
Vallahi bilmiyorum ki karar ver.
Yani açık açık bir şey olması daha mantıklı.
O zaman açık bir şey olsun ya. Çok açık olmasın.
Ya çok açık değil, çok da koyu değil de şöyle bir orta krem rengi bir şeyler
Evet.
Şu tarzda mesela.
açabilir.
Şu tonlarda olması lazım.
Şu. Evet, şu olabilir.
O zaman da full ahşaba uyar. Hiç zıt
Bunu aşağı.
Heh.
göstermez mi? Ne?
Şu.
Tabii tabii o da olabilir.
Öyle de olabilir mi? Baksana her yer ahşap renginde.
Tabii olabilir abi.
Mesela şu.
O zaman hiç göstermeyecek gibi. Orada gösterir.
Şöyle as,
Orada bakmamız lazım zaten.
Ne? <laughs> Orada?
zaten astığın zaman yani şu, şurada olacak sabit. Şöyle astığın zaman şöyle toplayacak, şurada duracak.
Ha, evet.
Altında da tül. Çok güzel durur.
Tülü gösterir bence.
Evet.
Şu renk mi?
Şu.
Vallahi bakalım ha, nice bir daha bakalım.
Ben bir şey, bir şey söyleyeyim.
Düşünelim ya. Yavaş yavaş.
Yani
Çay da içelim.
Yani ya
Karnımız da doysun.
aceleye gerek yok.
Aklımız başımıza gelsin.
peki e,
Ne?
Aynen öyle.
şu kumaşları da götürüp aslında buraya bir e, bu işlerden iyi anlayan bir bayan, bayan tabii ki abim şimdi doğruya doğru yani şimdi.
Ba bayağı mı getirmek lazım? Doğru. Aynen abi.
Sana e, bir kilometreden bir keçi gösterseler etini şeyini anlarsın.
Şimdi şöyle baktığın zaman
Senin işin değil mi?
Aynen.
Herkesin işi.
Herkesin sektörü var.
Ya burası böyle bir şey ev olarak, bir salon ev olmadığı için bir bağ ev olarak düşün, böyle güzel zevk,
evet. Şöyle gü- güzel.
Abi biraz
iç açıcı.
Yani be,
Zaten şey mesela
koyu yapabiliriz.
köye normal ev olsa ya beyazdır ya siyah, değil mi?
Yani ama biraz şöyle güzel güzel bir görünüm olsun.
Şu.
Çünkü bura zevk.
abi şu renk.
Aynen. Kendini gösterecek. Vallahi bilmiyorum abi.
Bak sal abi.
Bakalım.
Şu anda en mantıklı o gör- görünüyor. Çünkü onun altına tül geldiğinde beyaz olacak tül değil mi?
Evet.
E, bu da biraz hafif yavaş yavaş böyle açılmış gibi olur.
Koyu.
Hı hı.
Bilmiyorum vallahi. Ha, ne yapalım? Ya ahşaba uyacağız, ya pimapene uyacağız, ya halıya uyacağız.
Biz genellikle e, halıya, halıyla mobilya uyum sağlıyoruz.
Niye uyuyorsunuz? O zaman mobilyaya uyacağız. Hangisini uyduracağız?
Mobilya uyum sağlarsak
Bak Hasan şöyle düşünsene.
bak şu,
Bordo olur mu o zaman?
Hasan e, bak ahşabın önünde siyah ne göz dolduruyor değil mi?
şu da güzel.
Aynen işte biraz zıt olunca
Bak ahşap ha, ahşaba benzer olduğu zaman da kaybolur.
işte zıt olacak biraz. Ya şu kahverengiler falan iyi gibi aslında ya.
Şu.
Değil mi?
Ben de ona baktım.
Vallahi benim gözler görmeyi verdi ya. Ne?
Bu bir de bulut desenli.
Aynen olmazsa ondan yapalım.
Hı hı. Şu.
O biraz daha açık.
Şu açı. Şu ikisi.
O da iyi gibi. Aynen ikisinde.
En uyumlu olan şu anda şu ikisi var.
Şöyle yer, yerde bakın güneş vuruyor. Oh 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 oh.
Şurada kırayım.
Kiremitte sucuk.
Onun da başka olur.
Vallahi bakacağız.
Kiremitte sucuk.
Yumurta. Tam organik.
Oh, oh, oh.
Direkt evden getiriyorsun değil mi Hasan abi?
Hasan bunda <laughs> Hollukta gezen tavuk.
Direkt holluktan eve bile girmiyor. He? Aynen holluktan direkt getirdim, eve bile girmediler.
Bizim dükkanda da soruyorlar, kendimizin yumurtalarını satıyoruz ya.
Ha. Hmm.
Nereden geliyor? Direkt diyorum arkadaş.
Holluktan.
<laughs> Direkt holluktan.
Az da tuz atalım.
Geri koyalım da pişsin.
İçinde daha patatesler de var ha.
Vallahi koydum yiyen olur ya.
Oo.
Patates bizim milli servetimiz, milli yiyeceğimiz he.
Oh.
Bol yumurtalı.
Vallahi.
Sucuklar yanmasın abi. Of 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 birazcık daha.
Yanmaz herhalde ya.
Kiremitte sucuklu yumurta.
Şöyle az karıştıralım da pişmesin üstü. Hı.
Dilber alam da yumurta.
Ay. Geliyor.
Maşallah Dilber alam da oho aşiretten gelmiş.
Vallahi yumurtası bol oldu ama.
Hasan yemin ediyorum
Ya maşallah vallahi
Ne?
var ya.
aynı kaşarlı gibi vallahi.
Ne kaşarlı yumurta. Bizim tavuklar kaşarlı yumurta yapar abi.
Benim görüntüsü.
<laughs>
<laughs>
Yani öyle sade yumurtayı falan geçtik yani.
Bizim tavuklar.
Bizimkiler kaşarlıya çevirdi. <laughs> Maşallah diyelim.
Maşallah maşallah.
Haydi buyurun ya. Yanaşın abi.
Hadi gel Ahmet abi.
Vallahi
Ey yavrum benim ya.
Buraya kadar gel.
çok bir şey yok ama tadına baksanız yine yeter.
Yo yo. Bunu bulduğumuza şükredelim ya.
Aynen şükür edeceğiz artık başka. Çayla doldurayım.
Şunlar da bir nimet. Milli yemeğimiz.
Patates olmazsa zaten bayağı bir.
Zaten patates evet abi. Annem bile diyorum ya patates yaptım bu sene. Sanki soymuş gibi hissediyorlar herhalde. <laughs> Kendine patates ekmeği. Nasıl patates ekmeği?
Ama
<laughs> Hakaret etmemiş.
ne oldu annen has, şey hep hasta olmuş herhalde. Öyle diyor. Ya değil mi?
Aynen abi sağ olasın valla.
Vallahi. Vallahi. Ama artık eee, ucuz pahalı demeyeceksin, kör topal <laughs> demeyeceksin.
Aynen aynen. Ya vallahi istiyoruz da ne bileyim olmuyor abi.
Ya, ama bir bir yerde bir kısmet vardır, bekliyordur abi.
Hayırlısı ya. Vardır bunda da bir hayır değil mi? İnşallah abi. Hayırlısı ya.
Her şeyin hayırlısı, bir de olduktan sonra da geçim olmazsa o kötü. Boş ver.
İşte önemlisi o.
Her şeyin hayırlısı.
Ben böyle bir, bir şey atlattım. Yani en önemlisi
O daha kötü değil mi?
aynen en baştan sağlam kurmak lazım temeli.
Fazla da düşünmeyecek abi. Her şey olduğunda bırakacak.
Yok fazla incelemeyecek.
Yani şey olsun diye.
İşi garantiye aldı ya Hasan.
Aynen konuşur gayrı.
Konuşması kolay.
Vallahi.
Diyorlar ya bekar avrat boşaması kolay diye. Ana satayım sen salla şimdi. Tabii işini. Adam ne yapsın?
Aynen öyle.
Ama ondan dolayı değil dayı.
Ya insanın bir ağzı yandı mı? İlla tereddüt ediyor bazı şeylerde.
Ee, Hasan <clears throat> ben şimdi yavaş yavaş şey hatırlıyorum bak. Hasan burada şey var mı abim köyde? Ee, bakkal falan var mısın?
Hı.
En yakın yer Sorkun herhalde.
Hmm.
<clears throat> Bizim Manavgat'ta bir akrabalar var. Buraya Bozkır'a geliyorlar.
Ne bakkal ne kahve.
Fırın var mı abi?
Yok.
Yok. Bakkal yok.
Şeyde Sorkun'da.
Dereden mi geliyor ekmek?
Sorkun'da fırın yok mu?
Burada da yok. Çalışmıyor.
Sabah çayına sahip ol yavrum.
Patates de yiyin.
Minibüse ekmek dolduruyorlar. Buralara mı dağıtıyorlar abi bunu?
Yok, Sorkun'a geliyorlar.
Buraya?
Buraya gelen yok ya.
Sizin bura tam mahrumiyet böyle son nokta anasını satayım. Kimse gelip gitmiyor.
Hmm.
Bozkır'ın en son köyü.
En son köy.
En son köyü, en ülama köyü.
Eskilerde.
Bak eski çok tarih, tarihi yeri var buranın biliyor musun? Hadimi Şerif Efendi Hadim'den gelen oradaki eski bir tarihi var buranın da ben iyice fazla şey yapamıyorum. Ee, eskiler anlatıyorlar onu. Buraya alimler gelmiş zamanında çok tarihte. Mezarlıkta bile tarihi mezarlar var değil mi abi? Buralarda çocuk okutmuşlar. Din dersi vermişler. Çünkü bura, bu civarda en dine önem veren yer burasıdır ha. Karacahisar.
Şimdi mesela o, buradan aşağı gidiyorlar ya. Önceden aşağıdan bizim köye gelirlermiş okumak için.
Hı hı.
Allah Allah.
Aynen.
Evet.
Şu aygırdaki taş olan adam gerçek mi?
Bilmiyorum onu.
Ya onlar bir söylentidir.
Onda bir söylenti var.
Taş. Hı.
Ama bence onu, o hikayeyi ekmeğe saygı duyulması gerektiğini anlatmak için yapmışlar.
Heh, öyle bir şeydir. Ekmeğe yani saygı göstermek için, şey için.
Aynen.
Ha bu bak kaç nesilden beri çocukların aklına yer yapıyor bu. Bizim bile aklımıza yer yaptı.
İşte aynen. Yani hep öyle anlatılıyor. Bence yani çocuklara ekmeğe saygı duymamız gerektiğini.
Ekmeğe saygı duymak lazım şöyle.
Ya bizim köyde de var değil mi o Boğaz Köprüsü'nün üstünde? Ona da öyle diyorlar.
Hiç bilmiyorum abi. Bu, ama Hasan'ın dediği gibi bu insanların şeyini saygıdan dolayı şey olduğunu zannediyorum.
Yanına çıkılmıyor filan diye küçükken korkuturlar ya bizi. Yılanlar çok diye.
Ya işte
Beni küçükken babam gibi kandırdıydı. Akmuar'a götürmüşler beni yayla diye. İlk defa yaylaya çıkardım. Burası yayla dediler. Orada ama bir sürü tarihi eser böyle şeyler vardı, izler vardı.
Aklım vardı.
Akmuar'da taşların üstünde şeyler vardı ya da işaretler.
İşte her yer darma duman ediliyor ya. Birkaç ne bileyim define avcıları.
Tarihte insanlar yurt tutmak için su kenarlarını bulmuş. Su çıkan yeri bulmuş. Hayvanı besleyecek, kendini besleyecek, sulayacak. Su çok önemli. Doğrudur. Oralarda da
Zaten genellikle dere akıntısı, su akıntılarının olduğu bölgeye çok
Yesene dayı.
ben,
Patates ye.
faydalı da.
vallahi ben gözüm kalıyor ona, yiyeceğim. Bekliyorum.
Güzel yani, sıcak da iyi gidiyor.
Şey olsa
Arkadaşlar kahverengi seçtik gayrı. Kız olması da zor değil mi ya? Karar ver. <laughs> Vallahi biz bir perdeyi seçemedik de bütün ev takımını seçsek demek ki kafa beyin kalmayacak. Sade yapacağız. Tül yapmayacağız. Fiyatlar biraz abi sağ olsun yine hiçbir kar mar. Sadece malzeme parası aldı. Sadece malzeme parasına yapıverecek şuydu.
bir çaya tav <laughs> Çaya tav.
Ne? Yok abi.
Sağ olasın.
Abi sağ olsun gerçekten.
Vallahi içtik.
Size kesene bereket Allah.
Allah razı olsun. Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Allah her şeyi gönlüne göre versin.
İnşallah bir daha açacağız yani Allah'ın izniyle.
Bir de kuruluma gelince
Aynen. Kuruluma da gelin. Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Hakkını helal et.
Hakkını helal et.
Hadi Allah Allah'a
Siz de
teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun
emanet ol abim. Çok sağ
rica ederim.
perdeler şimdiden.
ol her şey için.
İnşallah bakalım yapalım da.
Bak e, bunu hiç unutmayacağım.
Bir patatesin kırk yıl hatırı olur ha.
<laughs> Bu kahveden de daha değerli abi.
Ne? Anladım abi. Afiyet olsun.
Evet, hadi Allah'a emanet ol abi.
İnşallah yine perde takmaya geldiniz mi beraber gelin ya.
Çok sağ olasın. İnşallah. Ben bir İstanbul'a gideceğim.
İnşallah.
Eğer burada olursam gelirim, beraber geliriz.
İnşallah. Görüşürüz abi.
Hadi, hadi Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Allah'a ısmarladık.
Görüşürüz güle güle.
Senin görüşürüz kardeşim benim. Sağ olasın.
Siz sağ olun abi. Hadi eyvallah.
Hadi Hasan'ım.
Bizim misafir de geliyor. Nereye giden kız? Şşş. Nereye? E adam, o adam olduğunu mu gördün evde? Hemen bilir. Ne? Ne oldu? Nereden anladın sen bizim burada olduğumuzu? He? Şşş, sana derim ha. Şşş, nereden anladın kız? Erkekmiş lan. Kız deriz biz erkek herhalde bu. <laughs> Şunlar bacaklarını. Nereden anladın? Ne? Vakit de oldu hemen ya. Perdeler gelsin ki arkadaşlar. Yani akşam falan dışarıdan içeri gözüküyor. Oho. Bu gayla buranın kedisi olmuş ecik. Ne?
Arkadaşlar ases işimize dönelim değil mi? İş beklemez. Yedik içtik. Gözden düştük. Diyen hesabı. Yedik içtik büsbütün. Öyle öyle laflar var. Şimdi işimize. İkindi ne oldu? Ay. Uf, tekelle zor oluyor ya. İşte perdelerde baktık. Seçtik gibi bir şey. Sizler de artık beğenirsiniz inşallah. Sağ olsun abi, sadece malzeme parası alacak. Bizim bu aşağı köylerden Konya'da yapıyor. Takarken de detaylı bugün pek bir şey yapamadık. Ee, ne bileyim, reklam türü bir şey yapamadık ama paylaşırım arkadaşlar. Takılınca da abinin de belli olmaz, yaptıran çıkar. Biz de ona faydalı olabilirsek ne mutlu. Abi zaten bence çok iyi bir insan. Kendi şeyinden belli oluyor, hareketlerinden belli oluyor, sağ olsun. Abiler geldiler, ölçtük, yedik içtik. Ve işimize dönelim. Bakalım güzel olacak ya. Yapmamız lazımdı. Akşam içerisi gözüküyordu, sıkıntı oluyordu. Yerine. Yerine kız. Akıllı kızım benim. Hadi gitmiş senin şeyin ya. Gelin bakayım haylaz'a. Right. Gel kız, daha bitmeden nereye gidelim? Ama haylaz kız kırmızı kızımızsın be. Biz senden çok çekeceğiz herhalde.
Allah'a emanet kızlar. Allah'a emanet. Arkadaşlar. Uy yatmaya başlamışlar. Ahır tamam. Davar da geldi mi? Kattık mı? Paydos. Bozo geldi mi? Demek ki davar da geliyor yolda. Ulan. Dur aslanım. Ne? Davar nerede? Paşa paşa. Ona benim aslan yiğidim. Yanaşar oldu mu koşarlar at gibi. Koşarlar. Gelin bakayım. Gel. Gelin bakayım. Gel. Gel bili bili bili. Gelin bakayım. Davar da geldi. Davar geldi. Siz bunu yeye durun. Ben davara koşayım. Allah. Aç kapıyı anne. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Allah Allah. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Bir ara girmeyen şeyleri görüyor musunuz arkadaşlar? Beş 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 beş. Beş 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 beş. Bir ara girmeyeceğiz diye koşarlardı. Kaçarlardı. Şimdi de hadi bana küçükler çıkın. Yerinize yerinize. Beş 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 beş. Beş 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 beş. Gel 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 gel. Beş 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 beş. Ne çıkan kız? Beş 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 beş. Vardı. Kalmadı herhalde gayrı. Herhalde kalmadı gayrı. Bunların atları.
Allah'tan geliyor. Gelin.
Evet arkadaşlar. Davarlarımıza kattık. Herifler laboratuvarda yatıyor. İnekler de yatmış. Bir tanesi hariç. Ahırımız bayağı bolarlaştı. Şunları yapınca. Ana hepiniz burada mı toplandınız? Alo. Ne lan bu surat? Ne lan bu surat? Sirto. Aman tamam oğlum tamam tamam. Yat yat. Yat oğlum yat. Burası da var. Durun şu ışığı söndüreyim. Dede dışarıda yağmur başladı. İnşallah kar gelecek sabaha.
Evet arkadaşlar. Yağmur başladı. Kar atıyor hatta. İnşallah sabah karla uyanacağız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.
Kucağına yattı.
Ne?
Çakırı kucağına.
Çakır'ın kucağına mı yattı? Çakır'la yavru da çatının altında yatıyor.